Ya şimdi 6 lider Ankara'da buluştu ya, güçlendirilmiş parlamenter sistemi anlattılar, anlattılar, anlattılar. Sonra liderler altlarına imza attı ya. İşte o toplantıya külliyeye çıkan CHP'li haberini yapan gazeteci Talat Atilla da davet edildi. <laughs> Bu haberi hatırladınız değil mi? Talat Atilla bu haberiyle gündemi sallamıştı. Gündemi. CHP'nin içi karışmıştı. Çarşı karışmıştı. Rahmi Turan başka, Uğur Dündar başka, öbürü başka, işte Muharrem İnce başka, herkes. Oo, Talat Atilla'ya söylemedikleri laf kalmadı. Etmedikleri hakaret kalmadı. Hepsi bir ağızdan Talat Atilla'yı linç ettiler. Sosyal medyada, televizyonlarda, orada, burada hepsi. Ne oldu? Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere herkesin hakaret ettiği, hakaret yarışına girdiği Talat Atilla şimdi muteber bir adam oldu. Benim nazarımda muteber de onların nazarında öyle değildi. Onlar başka bir şey diyordu. Hakaret ediyorlardı. Tetikçi diyorlardı, yalancı diyorlardı, her şey diyorlardı. Demediler mi? Hep birlikte hatırlıyoruz o günlerde. İşin ilginç yanı ne? Talat Atilla o dönemde hepsine birden meydan okudu. Haberim yalansa dava açın dedi. Bugüne kadar bir tek CHP'li Talat Atilla'yı dava etmedi. Edemediler. Çünkü Talat Atilla yanlış yazmamıştı. Haberin arkasında durdu. Fakat o asparagasçı Rahmi Turan var ya, Talat Atilla'yı sattı. Ya böyle oldu, böyle oldu. Yani geri vites yaptı. Tükürdüğünü yaladı. Yazdıkları ben işte yok beni yanılttı, şu etti, bu etti. İşte yalanla bir özür de diledi. Tabi mahalle aynı olunca o yalancıyı hemen kuşattılar. Gel kardeş sen bizdensin dediler. Şeyden bahsediyorum, Rahmi Turan'dan. Talat Atilla'yı linç ettiler. Baba dava açın. <laughs> Niye? Niye açmıyorsunuz dava? Kurban olduğum Allah. Aradan kaç ay geçti? Bir sene mi geçti? 2 sene mi geçti? Talat Atilla dava açmadıkları gibi davet ettiler. Gel kardeş, gel, sen de gel, başımızın tacısın dediler. Talat oraya gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama o davetin mimarı kimse ve o Talat Atilla'yı davet edenlerin başında kim geliyorsa ya da kim olur verdiyse hepsi birden Talat Atilla'yı aklamış oldu. Talat Atilla anasının ak sütü gibi haklı olduğunu bu davetle ortaya koymuş oldu. İsmail Saymaz mesela, o da gitti o toplantıya. Talat Atilla adının kendisiyle aynı listede olduğunu görünce ne düşündü acaba? Çok merak ediyorum. Ekranda bas bas bağırıyordu İsmail. Talat Atilla'nın yalancı, sahtekar, işte tetikçi falan olduğunu haykırıyordu. Talat Atilla'nın CHP iftira attığını söylüyordu. Ne oldu şimdi? Kim yalancıymış? Kim iftiracıymış? Peki onca hakaret, onca iftira, bunu yapanlar şimdi Talat'tan özür dileyecek mi? Talat'ı linç edenler hiç utanacak mı? Utanırlar mı sizce?
Yok. Talat Atilla'nın değerlerine, ailesine, annesine, babasına, sülalesine olmadık hakaretler ve küfür edenler bugün utanacak mı? Özür dileyecekler mi? Mümkün değil. Çünkü Talat Atilla bir şey değil, Rahmi Turan değil. Onlardan değil. Diğerlerini bilmiyorum ben. Ama şimdi ben özür dileyecekler mi falan diyorum böyle aleni bir şekilde, ya Talat'cığım senden özür dileriz kardeşim. Biz hata yaptık. Bak biz o dönemde böyle bir şey yaptık ama kusura bakma kardeşim, hakkını helal et falan demediler. Demeyecekler. Demesinler. Diyemezler zaten. Utanmayacaklar zaten. Ama Kemal Kılıçdaroğlu Talat Atilla'yı davet ederek resmen özür dilemiş oldu. Resmen. Şimdi benim tavsiyem, hani bu Talat Atilla'yı linç edenler, küfür edenler, hakaret edenler, değerlerine saygı göstermeyenler, ekranlarda hakkında olmadık iftira atanlar, umarım, dilerim <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu hareketinden sonra, yani Talat Atilla'yı davet etmesinden sonra kendisini örnek alıp özür dilerler. Ya özür dilemek bir erdemdir kardeşim. Bu Talat Atilla ilginç bir adam. Daha önce de bir haber yapmıştı. Bir CHP'li bir milletvekilinin odasından bir Atatürk'ün indirildiğini falan haber yaptı. Yine kıyamet koptu. Olan sahtekar, olan yalancı, olan şey... <laughs> Ya dedi ki ya baba ben haberimin arkasındayım, o zaman kendisiyle görüştüm. Benim haberim doğru dedim. Dava etsinler dedi. Ulan yine bir tane adam çıkıp da demedi ki ulan sahtekar sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Yalan söylüyorsun demediler. Yalan söylüyorsun demediler. Sonra Aylin Nazlıaka çıktı. Olup biteni anlattı. Talat haklı çıktı. Sonra o ihraç ettikleri Aylin Nazlıaka'yı tekrar getirdiler CHP'ye. Şimdi ondan dolayı özür dilediler mi Talat'tan? Ya bunlar böyle işte. Bunlar kendilerinden olmayanları linç ederler, döverler, söverler, hakaret ederler, her türlü her türlü şey yaparlar. Sonra da üstüne yatarlar. Ama bir davetiye ya bir davetiye bunların gerçek yüzünü ortaya koymuş oldu. Mahkemeye gerek kalmadan, öbür dünyaya gerek kalmadan, mahşere gerek kalmadan. Talat Atilla da tabi haliyle hakkını arıyor. Kendisine hakaret edenleri dava ediyor. Şimdi öğrendim ki mesela bu son zamanlarda bu da moda oldu. Adam alçak diyor mesela Talat Atilla'ya dava ediyor, mahkemelik oluyor. Mahkemeye gidiyor, hakim bey diyor ki kardeş ya sen çok bilinen bir adamsın, sana bu adamın alçak demesi normal. Sonra <laughs> ya dava açtığı adama vekalet ücreti cart curt dava reddediliyor ya. Sonra para veriyor Talat Atilla. Hem hakarete uğruyor hem de üstelik hakaret edene, yani o alçağa, ben de burada tekrarlayayım madem alçaklık o kadar şey değilmiş. Hakim Bey'e göre suç değilmiş, hakaret değilmiş. O alçağa Talat Atilla vekalet ücreti olarak da cebinden bir çıkarıp para veriyor. Allah'a revan bu ya.
Bu Allah'a reva mı? Herkesin bir hesabı var. Allah'ın da bir hesabı var. Talat Atilla nasıl bu külliyeye çıkan CHP'li konusunda haklı çıktıysa buradan da haklı çıkacak, alnının akıyla mesleğine devam edecek. Kendi sitesinde ya, onun da bir sitesi var, Türk Time. Yani birçok yerde yazdı, Milliyet'te yazdı, televizyonlarda görev aldı ama tabii bazı biraderler <laughs> ona da hayat hakkı tanımadılar. Aradan bir ay bir şey oldu. Yani doğruları yazdığı için hop yallah. Nereye? Ya ne diyeyim ben? Allah yardımcısı olsun Talat'ın. Tabii bizim de. Biz de onunla beraber çoğu zaman aynı kaderi yaşıyoruz. İşte bu yüzden diyoruz ki ya arkadaşlar, biz herhangi bir Avrupa fonundan faydalanmıyoruz. Yani fondaş medya değiliz. Bizim Allah'tan başka kimsemiz yok. Bizi siz destekliyorsunuz. Bizim elimizden siz tutuyorsunuz ve biz sizin sayenizde ilerliyoruz. O yüzden ben 1000 defa, milyon kere diyorum ki ya arkadaşlar, birbirimize destek olalım, birbirimizin yolunu açalım. Yani ışık olalım. Talat Atilla'ya da bu şekilde ışık olalım, öbürüne de ışık olalım. Yolu kapatılan herkesin o yollardan rahat rahat geçmesi için cezalandırılan, parayla cezalandırılan, dünya malıyla cezalandırılan bu arkadaşların önünün açılması için sizler de bizler de ışık olalım, birlikte yol alalım diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.